Çin yönetimi Tibet'i topraklarına kattıktan sonra özerklik vermesinin 50. yıl dönümünü kutluyor. Pekin 1950'de idari reform adıyla bölgeyi demir yumruğunun altına alırken oldu bittiye karşı çıkan ruhani lider Dalai Lama sürgüne gönderildi. 80 yaşındaki ruhani lider Dalai Lama anlamlı özerk yönetimi Tibet için orta yol olarak niteliyor. Ancak Pekin yönetimi bu çağrıyı bağımsızlığa giden yol olarak görüyor. Tartışmalı bölgenin orta ve batısı Tibet Özerk Bölgesi'ni oluşturuyor. Özerk alanın doğusu ise 1 Eylül 1965'te Komünist Çin yönetimi tarafından tamamen ilhak edildi. Pekin'in 1950 yılından beri ülke toprağı olarak gördüğü Himalayalarda halk 9 yıl sonra bağımsızlık hayaliyle ayaklanmaya başladı. Başkent Lhasa'ya kadar uzanan ayaklanma Çin ordusu tarafından kanlı şekilde bastırılırken Dalai Lama ülkeden kaçtı. Ayaklanma sırasında on binlerce Tibetli can verdi. Birçoğu da topraklarını terk etmek zorunda kaldı. Tibetliler Hindistan'a sığınan 14. Dalai Lama ve sürgündeki hükümetin ayak izlerini takip ederek bu ülkeye sığındı. Ayaklanmanın ardından Tibet Çin'in zayıf karnına dönüşürken bağımsızlık isteği aralıklarla ülke ve uluslararası gündemi işgal etti. 1959'daki ilk ayaklanmanın yıl dönümünde Budist rahiplerin başlattığı barışçıl protesto 10 Mart 2008'de özerk bölgenin başkenti Lhasa ve Gnasu'ya da sıçrayarak şiddet olaylarına dönüştü. Pekin yönetimi ise Dalai Lama'nın ülkede düzenlenen 2008 olimpiyatlarından yararlanarak sorunu tekrar gündeme taşımak için bu olayları kışkırttığını öne sürdü.
Area which now very sad sort of self-burning.
Tibet'in ruhani lideri ise daha fazla özerklik isteğini tekrarladı.
I always ask the Chinese government.
Tibet halkının Çin yönetiminden duyduğu rahatsızlığının en büyük işareti ise kendini yakma eylemleri oldu. Uluslararası kampanyaya göre 2011 yılından beri Tibet için 100'den fazla erkek ve 24 kadın kendini ateşe verdi.